Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyet'in başkentinde bir genç kadının başına reklam panosu düşüp hayatını kaybedebiliyor. Bakalım bu hafta nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Onu da göreceğiz. Pazartesi Dilek Çalışkan uyarıları yapmıştı. Hafta sonunun uyarılarına bakalım. Hoş geldin Dilek.
Hoş buldum. Bu arada Ankara'da hücre oluşmuş. Kümülnimbüs bulutları oluşturabiliyor bunu. Bir de hava çok sıcaktı ve orada küçük çaplı da bir hortum oluşmuş. Öyle görünüyor. Ve birkaç gün daha devam edecek bu hava koşulları o bölgede. Şimdi var, evet, hem bugün hem de yarın var.
Yani risk hala var.
Bu arada Osman, size hem iyi hem de biraz olumsuz haberim var. Yağışlar da gerçi olumsuz haber. Şimdi hafta sonu sıcaklıklarda düşüş var. En azından bölge bölge, evet, 4 ile 6 derece arasında düşüş olacak.
İyi bari biraz nefes alacağız.
Şimdi rüzgarlardan da bahsedeceğiz. Ancak tahminlerde değişiklik olmazsa önümüzdeki hafta salı günü bu sıcakların daha da aşırısı geliyor. Cezayir tarafından geliyor. Hani İstanbul 35'e çıkmıştı ya, 40'a çıkacak. Ege 40'ları geçmişti, şimdi 45'lere ulaşacak. Cezayir'den geldiği için en fazla Marmara ve Ege'yi etkiler. Ama tabii Akdeniz ve iç kesimlere de ulaşacak. Yani önümüzdeki salı, çarşamba, perşembe çok daha aşırı sıcaklara maruz kalabiliriz.
Sokakta çalışan işçilere, tarlada çalışan çiftçilere Allah kolaylık versin o zaman. Çok zor.
Evet, yani böyle zamanlarda herkesin kliması yok, herkes serinleyemiyor. Yetkililerin ve belediyelerin özellikle yaşlı ve hasta insanlara yardımcı olması gerekiyor. En azından daha konforlu ortamlar oluşması gerekiyor.
Evet.
Şimdi rüzgarlara bakacağız. Rüzgarların ne kadar önemli olduğunu böyle zamanlarda anlıyoruz. Evet, kışın üşütüyor ama yazın inanılmaz konfor sağlıyor, serinlik sağlıyor. Şimdi İstanbul'da rüzgar sert esmeye başladı. Poyraz çıktı. O da bize serinlik getirdi. Sıcaklık bugün 30 derece, yarın 29 derece, artık normallere iniyor. Ve pazar günü 31 derece. Bu rüzgarlar bugün evet sadece belki Marmara'da sınırlı ama akşam saatlerinde Ege'ye de serinlik getirecek. Bu hafta sonunun grafiği. Hafta sonu gördüğünüz gibi Karadeniz, İç Anadolu, Akdeniz'e kadar bu rüzgarlar serin ese ese inecek diyebilirim. Adana 42'lerde, pazar günü daha 35'lere doğru düşüş var. Üniversite sınavı var hafta sonu, bu rüzgarlarda özellikle o kadar sıcak havada sınava girmemelerini sağlayacak. İyi gelecek, evet, öğrencilere yarayacak sıcaklıkların da düşmesi.
Öğrencilere yarıyor.
Şimdi gelelim yağış durumuna. Aynı yağışlar yine bugün de olacak. Sabah saatlerinde Ege'den bir yağmur geçişi oldu. Önce sıcaklıklara bakalım isterseniz, ya da yağış da olur. Şimdi evet, bu yağış durumunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi daha çok İç Anadolu'da, özellikle Eskişehir, yine Ankara, Konya, Sivas, Isparta tarafı, Antalya'nın biraz iç kesimlerinde, Bolu ve Kastamonu'da, bu bölgelerde bugün yine öğle saatiyle öğleden sonra arasında aynı Ankara'da olduğu gibi her yerde aynı şekilde olmuyor tabii. Kentin Tüm semtlerinde aynı olmuyor biliyorsunuz. Bazı semtlerinde şiddetli, yine gök gürültülü böyle yıldırımlarla gelebilecek su baskını tehlikesi var.
Bölgesel geçişler.
Küçük çaplı hortumlar da oluşabiliyor. Hava ne kadar sıcaksa yağışlar o kadar şiddetli oluyor. Tedbirli olsunlar. Erzurum, Kars çevreleri de aynı şekilde bu yağışları alacak. Şu anki sıcaklık değerleri bunlar da. Gördüğünüz gibi İstanbul 25 ama Adana şu saatlerde 35 derece, yine Güneydoğu'da da 35 derece civarına ulaşan sıcaklıklar var. Antalya 35 derece. Bugün 40'a kadar, Adana'da 42'ye kadar çıkacak. Ege'de de İzmir şu anda 26 derece civarında. Dediğim gibi hafta sonu biraz düşüşümüz var. Serinleyeceğiz. O bize iyi gelecek ama önümüzdeki hafta kavrulacağız diyebilirim. Çünkü bize gelen en aşırı sıcaklıklar, özellikle batıya gelen, dediğim gibi İstanbul 40'a çıkabilir. Pazartesi bunu konuşacağız zaten.
Yaz boyunca da böyle olur diyebilir miyiz?
Ya çok fazla sıklıkla sıcak hava dalgaları geliyor. Artık çok maruz kalıyoruz Osman. Eskiden böyle değil de yaz boyunca bir ya da iki defa gelirdi. Şimdi Haziran'a giriş yaptık. Birincisi geldi. Öbür hafta ikincisi geliyor. Temmuz'u ve Ağustos'u düşünemiyoruz.
Tam o geçiyordu aklımdan. Tam bu cümleyle.
Evet, evet. Yani o işte küresel iklim değişikliğinin etkilerini bu sene çok daha fazla hissetmeye başladık diyebilirim.
Bakalım. Peki, çok teşekkür ederim. Dilek Çalışkan bizlerle birlikteydi. Hafta sonunu konuştuk. Pazartesi yine yanımızda olacak tabii ki. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl bir tablo ortaya çıkacak.